Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Zoom üzerinden iş görüşmesi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle izleyicilerimizle birlikte. Öncelikle sessiz ve dikkatinizi dağıtmayacak bir mekan belirleyin. Tüm teknolojik gereklilikleri yerine getirin. İnternet bağlantısı, cihaz vesaire. Video görüşmene dikkatinizin dağılmaması ve teknik aksaklıkların önüne geçmek son derece önemlidir. Burada online görüşmede dikkat edilmesi gereken işlemler bunlardır. Genelde sorular ne olacaktır? Bize kendinden bahseder misiniz? Hangi pozisyonda neden çalışmak istiyorsunuz? Mevcut işinizden neden ayrıldınız? Bizi ne kadar tanıyorsunuz gibi sorular soracaksınız. Neden sizi tercih etmeliyim? Yani aslında neden kendinizi işe almanız gerektiğini, onların işe alması gerektiği sorulacaktır. En güçlü ve en zayıf yönünüz, özelliğiniz nedir? Maaş beklentisi, bu gibi sorular sorulacak. Kendi önem verin, zaten normal bir iş görüşmesine gider gibi Zoom üzerinden iş görüşmesi için kendinizi hazırlayın. Takım elbise giyeceksiniz, giyin. Bunlarla bir şekilde sorulara doğru ve dürüst cevap vererek iş görüşmesini sonlandırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.